Şimdi bir garip ihale hikayesi getireceğiz ekranlarınıza. Mersin Erdemli yolu. Şimdi karayolları ihaleye çıktı ilk seferinde. Davet usulü yapıldı ve iki tane firmaya bu ihale verildi. Sonra Danıştay iptal etti bu ihaleyi. Karayolları ne yaptı? Bir daha ihaleye çıktı. Yine aynı firmalara verildi. Ama arada şöyle bir fark var. Danıştay dinlemedi ya. Neden dinlemedi? üç buçuk milyar lira yüzünden dinlemedi herhalde.
İhalenin toplam bedeli beş milyar altı yüz otuz beş milyon lira. İki ihalenin arasındaki fark üç buçuk milyar lira.
Bizim paramızı, geleceğimizi kapalı kapılar ardında kapalı ihalelerle bu şirketlere peşkeş çekiyorlar.
Tarih on beş Ocak iki bin yirmi bir. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün açtığı Erdemli Silifke Taşucu Karayolu'nun yapım ihalesi gerçekleşti.
Pazarlık usulüyle ihale ediliyor. Yani adrese teslim olarak sadece belli şirketler ihaleye davet ediliyor.
on beş Ocak iki bin yirmi birde iki milyar yüz otuz beş milyon beş yüz iki lira bedelle iki şirketten oluşan konsorsiyuma verilen ihale usulüne uygun yapılmadığı gerekçesiyle davalık oldu.
Pazarlık usulüyle yapıldığı için Danıştay iptal ediyor. Pazarlık usulü ihale doğal afet, salgın, özel yapım tekniği gerektiren ivedilik arz eden işler için uygulanan bir yöntem.
Karayolları Genel Müdürlüğü yol ivedilikle bitirilmesi gerektiği için pazarlık usulüyle yapıldı dedi savunmasında. Ancak Danıştay işin bitirilme süresinin dokuz yüz gün olduğuna dikkat çekti. Yani yaklaşık üç yıl gibi uzun bir sürenin ivedilik koşuluyla bağdaşmadığına hükmetti. İhale bir yıl sonra on üç Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde tekrarlandı.
AK Parti Danıştay kararını ve hukuku tanımıyor ve aynı işi tekrar aynı pazarlık usulüyle aynı şirketlere üç buçuk milyar lira daha pahalıya veriyor.
Sözcü gazetesinin haberine göre bir yıl önce Danıştay'ın bu yöntemle yapılamaz dediği ihale aynı yöntemle gerçekleşti, aynı şirketlere verildi. Üstelik bu kez beş milyar altı yüz otuz beş milyon lira bedelle.
Danıştay kararını ve hukuku yok sayan AK Parti'nin adrese teslim bu ihalesini de yargıya taşıyoruz.